Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine bir video ile karşınızdayız. Bugün konumuz özellikle gençlerin çok canını sıkan akneler ve sivilceler. Akne ve sivilce nedir? Akne ve sivilce neden oluşur ve nasıl tedavi edilmeli? Bundan bahsedeceğiz bugün. Akne ve sivilce cildin orta tabakasındaki yağ kanallarının tıkanması neticesinde oluşan bir durum aslında. İlk başta siyah nokta ve sertlikler olarak görülüyor. Sonrasında enfekte kapmaları durumunda ne yapıyor? O bölge kızarıyor ve kabarıyor, sertleşiyor. İşte buna da biz ne yapıyoruz? Halk arasında sivilce diyoruz arkadaşlar. Bu akne ve sivilcelerin oluşma nedenleri var. Bunlar çevresel nedenlerden, çevresel faktörlerden oluşabiliyor. Genetik olabiliyor, hormonal olabiliyor ya da beslenme, yanlış beslenme kaynaklı olabiliyor. Kullanılan yanlış kozmetik ürünler, işte yağlı fast food tarzı yiyeceklerin